Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, yan ekrandan da gördüğünüz gibi bugün itibariyle Royal Pass haritasının 1'den 100 levele kadar olan kesinleşmiş kısmı sızdırıldı arkadaşlar. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. 1 ile 100 level arasında kesinleşmiş bir şekilde neler var. Bir de yeni bir karakter daha geliyor. Ekstra yeni bir özellik olarak videonun içerisinde onu da göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi isterseniz yavaş yavaş videolara geçelim ama videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma da abone olursanız bu tarz içerikleri sizler için araştırıp herkesten önce sizlere sunmaya devam edeceğim kardeşlerim. Şimdi şöyle ilk aşamadan başlayalım isterseniz. Direkt birinci levelde arkadaşlar bir kostüm ve silah kaplamasıyla beraber başlayacağız Royal Pass görevlerine. Kostüm çok şık duruyor. Çok güzel bir kostüm. Bunu da göstermiştim hatırlıyorsanız. Bir de DP kaplaması ama DP normal görünenden daha farklı bir DP çıktı. Bakın ama efsane. O yılbaşı süslemesinden çok daha güzel bir DP kaplaması. Mükemmel yapmışlar. Bu iki görev, yani ilk leveli aldığımız anda bu kostüm ve bu silaha sahip olacağız arkadaşlar. Daha sonrasında ikinci leveli zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Standart artık 500 RP bir sonraki sezonda, sezon 17'de kullanmamız için 5 level atlatacak bir kupon veriyor bize ve yüklüğümüzü, yani ikinci bir envanter slotunu açan Royal Pass envanter kartını veriyor. Daha sonrasında arkadaşlar 10 levele kadar standart basit hediyeler. Kostümü tekrar gösteriyor. 10. levelde arkadaşlar bir sis bombası kaplaması. Sis bombası kaplaması ve hatta şöyle yapalım bir dakika. Şu aşamada ben kendimi şöyle üste çekeyim ki isimlerini falan her şeyini daha rahat bir şekilde görün. Böyle bir sis bombası kaplaması. Ve 15. levelde arkadaşlar 16. sezon Royal Pass'ımızın avatarı, yani profil resmimizi verecek. 16. sezonda verdiği profil resmi Royal Pass sezonumuzun ilk görüntüsünü de sizlere gösteriyor. Logosunun görüntüsünü de sizlere gösteriyor. Metro Royal olacak. Metro Royal'ın detayları zaten şu an PUBG Mobile'ın ana sayfasında da paylaşıldı. Detaylı anlatmamı, incelememi de isterseniz arkadaşlar yorum kısmında yazarsanız sizler için detaylı araştırma videosunu da çekerim. Çok efsane haritalar, efsane silahlar geliyor Royal Pass'la beraber. 15. levelde de böyle bir hediye alacağız. Devam edelim arkadaşlar. 13. levelde tabi bir UC hediyemiz de var. 16'da yine standart klasik kuponla BP veriyor. 17'de yine UC alacağız arkadaşlar. Şimdi 20. levelde verdiği ilk ödül arkadaşlar. Kızgın tavuk mu diyor, en geri çıkın diyor. Kızgın tavuk kaskı veriyor. Bir de şu hareketi, animasyonu veriyor arkadaşlar.
Değişik bir hareket olmuş. Bayağı bir anime hareketler var. Uçak kaplaması. Uçak kaplamasını çok şık yapmışlar ama. Siyah beyaz zaten. Bayılıyorum siyah beyaza. Çok efsane bir siyah beyaz uçak kaplaması olmuş. Değişik renk tonları da var ama siyah ve beyazı çok güzel kullanmışlar. Bu 30 levelde alacağımız hediye arkadaşlar. Şimdi ona tekrardan bakacağız. Şimdi 25'te o efsane bakın. Çok güzel bir hareket. Çok güzel bir dans efekti. Bu sezon çok güzel geliyor. Bu sezon efsane geliyor. 25 levelde sahip olacağız buna. Yine 26-27 devam ediyor. 27'de bir UC hediyemiz daha var. 30 işte uçak kaplamasını burada alıyoruz arkadaşlar. Uçak 30'da bir de paraşüt veriyor bize. Royal Pass diyorum pardon. Metro Royale'in içerisindeki canavarlardan bir tanesi. Onun figürünü yansıtmışlar paraşütün üzerine. Bu da biraz önce bakmıştık zaten uçağımız. Uçak çok hoşuma gitti. Çok güzel. Arkadaşlar bu hediyenin ne işe yaradığını şu an ben de çözemedim. Büyük ihtimalle yani o Metro Royale modunda bizim işimize yarayacak bir ödül olacak ama bakalım. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. 40. levelde arkadaşlar bir levye kaplaması var. Metal Medley diyor. Güzel yapmışlar. Levye kaplamaları çok fazla yoktu. Bilmiyorum, bende hiç yoktu. Direkt alacağım yani. Bu çok şık olacak. Yine klasik hediyeler. Bir 43. levelde UC hediyemiz daha var. 45. levelde böyle bir çerçeve veriyor bize. 50. levelde arkadaşlar bir kostüm ve bir Uzi kaplaması daha. Venomous School diyor arkadaşlar. İskeletli bir tane Uzi kaplaması. Sarı ve mavi renklerde. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada yazmayı unutmayın. Kostüme bakalım. Güzel, değişik bir metal böyle kaplamalı kostüm olmuş. Kaskla uymamış ama ya farklı bir kask lazım bunun üstüne. Takımsa yani takım olmamış. Yine standart hediye. Ha tamam, şimdi oldu. Kaskı da geldi. Şimdi takım oturdu yerine. 55'te de kaskını alacağız. Oyun tam tersine dönmüş. Önceden kasktan elbiseye doğru gidiyordu. Şimdi elbiseyi vermiş, sonra kaskını veriyor. 60'ta bir dans efektimiz daha arkadaşlar. Yine UC hediyeleri de var. Biliyorsunuz Royal Pass'ı birden 100 levele kadar yaptığınızda 600 UC toplamda hediye etmiş oluyor size. 63'te bir UC hediyesi daha. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. 70'te şu pembiş güzel çantayı alacağız. Çok manyak olmuş ya bu. Kadın karakterlere özellikle çok yakışacak. 70 levelde alacağız bunu.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir UC hediyesi var. Bu çanta süslemesi. 80. levelde alacağız. Bu kadar yüksek bir levele niye bu kadar basit bir hediyeyi koymuşlar anlamadım. Ve geldik herkesin beklediği 90. levele. 90. levelde arkadaşlar bir Scar kaplaması. Metal Medley diyor. Yükseltilebilir silahlarda da bu metal görüntü efektini çok fazla göreceksiniz arkadaşlar bu sezonda. Genelde hep metal ağırlıklı çalışılmış bu sezon için. Buradaki Scar da bakın ne güzel parlıyor. HDR çekim galiba. Bir Scar kaplaması alacağız. Ve 100 leveldeki sonuncu kostümümüz. 100 levelde bu kostümü alıyoruz arkadaşlar. Gece terörü. Gece terörü kostümü. Doğru okuyorum değil mi ya? Benim o kadar iyi bir İngilizcem de yok yani. <laughs> Bu çanta bunun takımı mıymış ya? Ama güzel oyun şey oldu şimdi yani. Biraz önceki şirinliği gitti bu adamın üstüne taktığı zaman çantayı. Böyle bir daha vahşi bakıyor şu an o çanta. Bu kostümle güzel oldu. Ve arkadaşlar geldik yeni karakterimize. Oyuna eklenecek yeni karakterimiz şu an görsel videosunu görüyoruz. Bu karakter arkadaşlar gördüğünüz oyuna yeni gelecek. UC ile satılacak yani. UC ile satılacak bir karakter geliyor oyuna. Evet arkadaşlar, yeni sezonda bizi bekleyen tüm değişiklikler de bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Eğer beğendiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizler için çalışmaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.